Amca sen nasıl buldun beni?
Ya yeğenim, asıl sen, sen nasıl kurtuldun de bana. Vallahi nasıl kurtuldun de bana. Büyük macera anlatsam aklın oynar.
Ya anlat o zaman.
Ya o zaten yeğenim, böyle şer odaklarını bertaraf etmek benim uzmanlık alanıma girer. Böyle tiftik tiftik yaptım. Acayip bir plan yaptım anlayacağın.
Amca anlatacağım artık şunu.
Yeğenim, beni kuytu bir yere götürdüler.
Sıkın bunun da kafasına. Atın Kızılırmak'a.
Dur dur dur.
Bir şey demeye çalışıyor.
İstediğin kadar bağır. Kimse seni burada duyamaz.
Aç ağzını.
Oh be, şükürler olsun. Bana bak. Bir izin ver de bir abdest alayım tahtalı köye gitmeden. Vallahi bak, yarın bir gün Rabbimin huzuruna çıktığımda buraya niye düştün derse, vallahi derim ki buraya gelmeden abdest almama izin vermediler. Zaten benim yüz bin tane günahım da var. Hepsi sizin üstünüze kalır. Vallahi sittin sene çıkamazsınız bu cehennemden. Hadi ne var?
Aç ellerini. İyi al hadi.
İyi. İyi. Ay Allah. Allah bin kere razı olsun. İyi, tamam. Allah bismillah. Ya bari şu silahı tutma. Abdestimi adam gibi alayım. Vallahi dualarım kabul olmaz. Sağ ol. Allah evet, ayağımı meshettim mi? Tamam o zaman. Allah sizin çıranızı yakarım ben. Yeğenim, abartıyor gibi olmayayım ama bunlar en az on beş kişiydi. Bak Allah seni inandırsın. Zaten benim de kafam on ton. Kafayı vurdukça vurdum, indirdikçe indirdim, bastırdıkça bastırdım. Ne dese beğenirsin. Biri diyor ki abi vurma abi, öbürü diyor ki ben yapmadım, <laughs> öbürü diyor ki affet beni abi.
Amca tamam. Tamam amca anlatma yeter. Sen beni nasıl buldun onu bir anlatsana.
Vay, bu da ayrı bir macera hikayesi. Yeminle dizi olsa tutar.
Amca.
Hemen giriyorum konuya. Nasıl bir yer bura böyle? Hayda. Bu ne öyle?
Kim lan bunlar? Eyvallah olsun. Yerlerin asosu. Ulan Serram'ı da mı kaçırmış bunlar? Ulan ben çırağınızı yakarım size. Yeğenim, bir de baktım seni getirmişler, böyle yatırmışlar. Hemen şeytanın aklına gelmeyecek bir plan yaptım. Bekledim, yattım pusuya. Toprağa döktükçe döktüler, döktükçe döktüler, seni gömdükçe gömdüler. Bekledim onları, uzaklaştılar, gittiler. Sonra bunlar gidince kazma küreği aldım. Kazdıkça kazdım, vurdukça vurdum, kazdıkça kazdım, çıkarttıkça çıkarttım. Bir baktım elime geldin. Kusura bakma Serhom. Yeminle kusura bakma. Biraz nefessiz kaldın ama kurtardım seni, Rabbime şükürler olsun.
Senin bu iyiliğini hiç unutmayacağım amca. Sana bir can borcum var artık.
Yalnız o <laughs> var ya, bizim soyumuzu kurutacaklar. Bunun bir hal çaresine bakmamız lazım yeğenim.
Sen merak etme amca. Bizim de alacak bir hesabımız olacak elbet. Bu yaptıklarını yanlarına bırakmayacağız.
Ee, Sühan'dan ne olacak peki yeğenim?
Sen merak etme. Ben bir şeyler düşüneceğim onun içinde.
Ee, şu çamurumuzu mamuzumuzu bir atarım üstümüzden. Ee,
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.